Ee, merhaba. Dün geceki Galatasaray ve Fener'in Avrupa maçları sebebiyle e, bir de dünyada giderek artan cehalet, yanlış bilgi paylaşımı, safsatanın artması sebebiyle bütün sosyal medyada, internet ortamında kısa bir video çekmek istedim. Öyle hazırlıksız. Şimdi Türkiye'deki e, Fener, Galatasaray ya da diğer takımları da katarsak işte yerli takımlar arasındaki futbol rekabetinin ne kadar geçersiz, yurt dışında hiçbir piyasası olmayan bir şey olduğunu her Avrupa Kupası maçında anlıyoruz sürekli. Bakın dün bir daha anladık. Şimdi kardeşim önce biraz Galatasaray konuşayım. Galatasaray'da korkunç bir yönetim fiyaskosu var. Ve ondan daha küçük çaplı bir hoca yanlışlığı da var. Şimdi bir kere hep deniyor ki Galatasaray'ın kadrosu alternatifsiz, Okan Hoca ne yapsın? Kardeşim bu kadroyu ben kurup Okan Hoca'ya teslim etmedim. Şimdi şu ana kadar son birkaç yılda alınan bazı futbolcuları düşünün. Kadro yetersizliğinin sebebini anlayın bir kere. Şimdi bakın son birkaç yılda hepsini hatırlamıyorum. Hazırlıksızım tamamen. Bazı isimleri hatırlamayabilirim. Galatasaray'a gelip giden oyuncuları bir düşünün. Tete, Zaha, Ndombele, sol bek Angelino, Ziyech vesaire. Yani bunlar artık miadı dolmuş adamlar. Bunların bir kısmı hakikaten eskiden iyi futbolculardı. Ama günümüzde her türlü sporda artık atletizm çok çok ön planda. Yani atletik özellikleri çok üstün olmayan birinin e, bir sporda başarılı olması söz konusu değil. Futbol da öyle, artık durarak falan oynanmıyor. Şimdi bakın bu isimleri bırakın transfer etmek. Bunların geçmişleri iyi olabilir. Bunları transfer etmeyi düşünmek bile futbola bakışınızın ne kadar yanlış olduğunun göstergesi. Mesele bu. Şimdi bu, bu kadroyu bir kere Okan Hoca kurdu. Ha, onaylamadığı isimleri yönetim aldı buna teslim ettiyse ona da karşı çıkacaksın kardeşim. Sen Galatasaray'da en azından taraftar nezdinde falan çok güçlü bir pozisyondasın. Bu kadroda ben sorumlu değilim. Şimdi dar kadroyu oluşturan insanlar bunlar. Yönetim fiyaskosu Okan Hoca'dan çok daha büyük. Şimdi yöneticileri bir kere bir düşünün. Son birkaç yılda imzalanan kontratlar, yurt dışında üç oynayıp Türkiye'de otuz verilen adamlar, yani Galatasaray'da, diğer takımlar beni ilgilendirmiyor. Ee, ya Ziyech e mesela beş milyon iki yüz elli bin euro alıyormuş Galatasaray'dan yılda. Aklım kaçtı ya. Kötü Ndombele'ye yılda dört milyon euro, euro verdi Galatasaray. Neyse. Şimdi sağ bek sol bek problemi. Sokaktaki kedi bile biliyor. Bırakın artık ya. Bunu nasıl duymaktan sıkılabilirsiniz de. Ya sen Sacha Boey diye eline bir adam geçti. Galatasaray'da olağanüstü bir performans gösterdi. Bunu da yurt dışına sattı. Satıcı Bayern Münih aldı bunu. otuz milyon euro gibi bir rekor bir paraya sattın. Onu da zaten Erden Timur sayesinde. Bu basiretsiz herifler o zaman başta olsaydı, hani so- transfer sorumluluğu bunlar da olsaydı, şu anki işte İbrahim Hatipoğlu'ymuş falan, buna üçe beşe verirdi Boey'i. Erden Timur biraz iş adamı, tüccar, akıllı herif de pazarlıkçı falan. Yani Boey'i otuza sattın. Yani o günden beri sen sağ bek bulu adam gibi dolduramıyorsun. Bak herif bir sene önce gitti, bunun gideceği en az altı ay önce belli. Sen hala sağ bekin yok, sol bekin yok. Büyük fiyasko.
Yani bu dar kadroyu bir kere kendileri yaptılar. İşi kendileri. Bu dar kadroda da şu anki takımda bile herkes atlet değil. Bazı futbolculara olağanüstü yük biniyor. İşte Yunus'muş, Barış Alper'miş. Bunlar hakikaten insanüstü güçlü oynuyorlar. Barış Alper'in doğal bir gücü var. Bak dün bile Galatasaray en iyisiydi. Heriflerin üstünden geçti. Ama Yunus bir yere kadar atletizm var. Bu çocuğun üstüne de eleştiriler gelince Yunus iyiydi de şimdi yatıyor bilmem ne falan. Herif kendi ekstra zorluyor. Bir yapamadı falan. Bak adelesi attı dün. Ya o bile büyük rezillik. Herifin adelesi elli küsüncü dakikada attı. Daha sprint atarken zaten bir tuttu kendini. Ya lif attı ya büyük bir adele yırtıldı. Belli yani. Herifin o an yatması lazım. Yani küçük bir yırtığı bile büyütebilir hareketle. Adam on dakika oyunda tuttular ya. Sen üç hafta sonra Fener maçı var. Belki herif bu senin o, o fazlaca oynatman yüzünden belki o maçı kaçıracak. Bir haftada iyileşecek sakatlığı belki iki üç hafta bir aya çıkardım belki, bilmiyorum. Umarım yanılıyorumdur. Hakikaten çok tuhaf şeyler. Hiç kimseyi çok Okan'ı Okan'ı da abartmamak lazım. Yani aslında Türkiye'de mesele şu. Fener mi daha kötü, Galatasaray mı daha kötü? Daha kötü olan bir şey olmuyor. İkisi de kötü bunların. İkisi de kötü yönetiliyor farklı sebeplerden. Biz şimdilik yani Fener bizden bir tık daha kötü. O bugüne kadar öyle idare ettik. Neyse. Ya bu kadar futbol konuşmak bile yeter aslında. Çok anlamı yok yani. Ee, şimdi cehaletle ilgili de şunu söyleyeceğim. Ha bu tabii yöneticiler de cahil kitlelerden besleniyor. Taraftar dediğin heriflerin hepsi cahil. Tamam mı? Endombeleler, Zahalar, bilmemler, Ziyech'ler bunların gazını alıyor bak. Şimdi Alvaro Morata diye bir herif getiriyorlar. O da Galatasaray'a hiç ilaç olacak bir adam. Senin hızlı kanata ihtiyacı var. Duran santrfor bu herif. Neyse. Ay boş ver. Çok konuşacak bir şey yok. Cehalet bütün dünyada artıyor. Türkiye'de de anormal artıyor. Bütün mesela bir kere cehalet hızlı paylaşılıyor. Biz zannettik ki yani bizim jenerasyon, ben işte altmış yaşına falan geldim. Yani bizim gençliğimizde böyle bilgi paylaşımı çok zordu arkadaşlar. Yani biz tıp yayını falan işte giderdik, Index Medicus'lar tarardık. Benim dönem arkadaşlarım bilirdi yani çağ, benle yaştaş olan insanlar bilir. Bir yayına bile ulaşma o kadar zordu ki ya bazen bir ay yurt dışından bir kopisi işte bir reprinti gelecek falan, orada istek yaparsın ya, çok zordu. Şimdi bilgi paylaşılınca böyle yani şu anki hızla paylaşılmaya başlayınca zannettik ki cehalet bitecek. Ulan meğer cehalet paylaşılacakmış. Kaderimiz buymuş. Çünkü cesur insan, bilgili insan biraz tedbirli, tamam mı? Bir kelime konuşur. Her söylediğim doğru mu yanlış mı kaygısı taşır. Cahilde böyle bir şey yok kardeşim. Eline kamerayı alan video çekiyor ve bu cahil kesim de bu ceha, cahilin sözünden besleniyor. Abuk subuk yorumlar, bunlar exponential büyüyor böyle. Bilgi gıdım gıdım artıyor, doğru bilgi gıdım gıdım bir, iki, üç, dört ama bu cahil insanların yaydığı safsatalar iki, dört, sekiz, on altı, on sekiz geometrik böyle büyüyor. Hakikaten bu büyük fiyasko. Gençleri de sıkıntıya sokacak, halihazırda, halihazırda sokuyor. İleride daha da sokacak olan şey biraz da işte bu doğru bilgiyi süzgeçten geçirme problemi. Hani geçirerek bilgi yığınını, doğru bilgiye ulaşmak, bunu yapmaya çalışmalı insanlar. Neyse, kısa dedik, gene epey oldu. Hepinize sevgi saygılar. Görüşmek üzere. Eyvallah.